Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Hepinize selamlar dostlar. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar premium sandık ne zaman gelecek ve premium sandıkta ne gibi ödüller olacak onunla ilgili arkadaşlar detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar premium sandığın hangi tarihte geleceği ile ilgili bilgisini verelim. Bu da kesin olarak gelecek olan premium sandık tarihini veriyoruz arkadaşlar. Yani bu kesin olarak gelecek tarih arkadaşlar. Yani herhangi bir çok büyük bir değişiklik olmazsa o tarihte gelecek arkadaşlar. Şimdi bunu öncelikle arkadaşlar böyle bir Gamalop ekranımıza geçelim. Şöyle P U B G Mobile ekranımıza geçelim. Burada arkadaşlar e, gördüğünüz kadarıyla P U B G, P U B G Mobile'de özel şey, sandıklar var arkadaşlar. Şu sandıklar kısmında böyle bir özel sandık var. Genelde özel sandık gittikten sonra premium sandık geliyor. Bunun da tarihi arkadaşlar, yani burada dört gün sonra özel sandık bitiyor arkadaşlar. Tamamen dört gün sonra özel sandık bitiyor arkadaşlar. Buradaki yani özel sandıkları eşyalar tamamı gidiyor. Bu da dört gün sonra bittikten sonra premium sandık gelecek arkadaşlar. Şimdi e, premium sandıkta neler geliyor onunla ilgili arkadaşlar detaylı şekilde bilgi verelim. Şimdi e, bu Gamalab ekranımızı kapatalım. Şimdi arkadaşlar e, genelde böyle böyle bir e, şey, etkinlikler geldiğinde böyle ön sunum olur. Bu da e, gamma, yani yeni gelecek olan kıyafet, yani premium'da gelecek olan kıyafetlerin ön sunumu arkadaşlar. Bunu izleyelim. Var arkadaşlar. Karakter var. Şimdi böyle bir şey var. Yani haber arkadaşlar. Kapatalım. Şöyle bir arkadaşlar bir kırmızı setin böyle bir başlığı var. Bu da çok güzel.
Böyle bir kıyafeti var arkadaşlar kırmızı setin. Şöyle bir durduralım. Şöyle bir dakika devam etsin. Heh.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Şöyle bir koşu tarzında, bir sporcu tarzında bir emojisi var kendi setin.
Does it matter, man?
Yani seti çıkarttığınızda böyle bir emoji alacaksınız.
Autonomy is an illusion.
Şöyle bir kıyafetle ilgili bir bilgiye bakalım. Kıyafet arkadaşlar böyle kırmızılı, güzel, yarışçı bir tarzda bir, yani yarışçı büyük ihtimal karakterin şeyi isim olarak geçecek. Yani bir yarışçı seti gibi bir set arkadaşlar. Ama çok güzel bir set.
Autonomy is an illusion.
Oo, çok güzel. Bu sezondaki yani gittikçe arkadaşlar premium sandıktaki ödüller güzelleşiyor. Bu sezonda böyle bir güzel setler yapmışlar. Ben bu sezondaki setlerin hepsini tamamen beğendim arkadaşlar. Hepsi de güzel birbirinden. Yani böyle e, sandık biriktirip de alabileceğiniz güzel setler. Böyle bir emojisi var. Koşuyor koşuyor duruyor. Finale geliyor duruyor. Kazanmış emojisi var. Çok güzel arkadaşlar. Bu da diğer setin başlığı arkadaşlar. Diğer sette de böyle bir başlık var. Yeşil setin başlığını gösteriyor. Bu da yeşil set arkadaşlar. Bu yarışçı setinin diğer e, ikinci olan kırmızı olan setin kıyafeti arkadaşlar. Bu da böyle işte finale girdi ve kazandı. Böyle bir emojisi var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Teşekkür ediyor. Çok güzel arkadaşlar. Ya bu içerisinde yani tercih olarak seçmek istersem eğer kırmızı ya da şey kırmızı, yani ikisinin arasında kalabiliyoruz yani. İkisi de birbirinden çok güzel ama yeşil benim genelde tercihim. Yeşil renk daha güzel görüyor beni. Ha, ben tercih olarak yeşili seçebilirim.
Equally shallow opinions about
Ama ikisi de birbirinden güzel yani ikisini de isterim yani çıkmasını.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. But what does it matter, man?
Çok güzel arkadaşlar. Bunun da böyle bir ayrı bir emojisi var. Ya işte tekrar gösteriyor. Koşuyor koşuyor işte finale geliyor. Böyle işte ip kopar gibi bir emoji yapmışlar. Havai fişekler patlıyor. Teşekkür ediyor. Böyle bir güzel bir set olmuş.
Autonomy is an illusion.
Böyle bir S K S deseni var arkadaşlar. Bu da yani bedava gelecek premium sandıkta. Yani kıyafete bir uyum, kıyafete uyumlu bir S K S deseni arkadaşlar. Böyle bir kaf-, e, kask var arkadaşlar. Kıyafeti, ikisi kıyafeti de uyumlu bir şekilde yapmışlar. Yani kırmızı, yeşilli bir kask deseni yapmışlar. Bir seviye, iki seviye, üç seviye hali. Bu full set çıkmasını çok isterim. Yani çok güzel. Çanta deseninin de işte bir seviye, iki seviye hali. Üç seviye hali. Her şekli de güzel arkadaşlar. Çok güzel çanta deseni var. Tava deseni var.
Bir de böyle bir karnaval, yani e, etki, üçüncü yılı olduğu için arkadaşlar böyle bir karnaval seti de koymuşlar. Böyle bir e, ne bu, yengeç mi? Yengeç tarzında, istakoz mu? Yengeç mi? Tarzında böyle bir kafalık yapmışlar. Böyle bir paraşüt yapmışlar arkadaşlar. Bu da güzel. Böyle alt, altlı üstü böyle mavili güzel bir set var. Şöyle bir arkadaşlar bu karnaval seti de var. Ee, bu seti arkadaşlar yani bu da güzel. Tak şey olarak. Şimdi kıyafetlerin içerisinde arkadaşlar e, şöyle setleri tekrar bir bakalım bir tekrardan.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. Does it matter, man?
Şöyle
Autonomy is an illusion.
şunu tam bir şekilde. Hı. Arkadaşlar şimdi e, setler bunlar var yani gösterdiğimiz gibi. Yani baştan sona kadar hepsini gösterdik. Böyle setler var. Bu setler içerisinde sizin tercih edebileceğiniz set hangisi olur arkadaşlar? Yani benim tercih edeceğim yeşil kıyafet. Kırmızı da çok güzel. Yani ikisinin de çıkmasını isterdim. Ama yani birinden birini seç deseler yeşil set seçerim. Sizin de hangi seti seçeceğinizle ilgili yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepsi de arkadaşlar birbirinden güzel setler. Yani e, bu sezon e, premium sandıkların içerisinde en iyi setlerden biri diyebileceğimiz bir set olmuş bu gelen setler. Şimdiden arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir de arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce kanalımıza e, yani bu, bu tarz videoların devamı gelebilmesi için bize destek olmanız gerekiyor. Bunun için de tamamen ücretsiz olan kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri açmanız önemli, çok önemli arkadaşlar. Şimdiden bize destek olan ve kanalımıza abone olan ve bildirimler açan tüm arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.